Kızlar, kardeşleriniz uyuyor. Birazdan onlara banyo zamanı. Minik kardeşlerinize banyo yaptıracağım. O yüzden bakın buraya çok güzel şeyler hazırladım. Sabun, banyo havlusu, yerler ıslanmasın diye bir havlu. Sonra çok güzel mis gibi çiçek gibi koksunlar diye çiçekler. Ve tabii ki küvet ve su. Bana yardım eder misiniz kızlar? Ay tabii ki ederiz anne, tabii ki ederiz. Ay çok sevindim kızlar. Hadi gidin yavaşça kardeşlerinizi uyandırın. Ben de burayı hazırlayayım. Tamam anne. Aa, anne bak buraya ördek bile koymuşsun. Ee, evet kızım. Hadi kızlar siz de gidin kardeşlerinizi uyandırın. Ben de şimdi bu banyonun yerini yapayım. Önce zemin ıslansın istemiyorum. Ee, şimdi her yer birazdan su olur. O yüzden şöyle havlumu böyle buraya koymak istiyorum. Havluyu koydum çünkü zemin ıslansın istemiyorum. Sonra küveti getirdim. Şöyle çevireyim küveti daha rahat. Sonra, sonra heh, suyu dökeyim. Suyu getirdim. Suyu küvete dökeyim. Hop bakayım. İşte bu kadar doluluk yeter. Suyu kontrol ediyorum. Evet ılık. Ne sıcak ne soğuk, ılık. Sonra ördeğini de koyuyorum buraya çocuklarımın. Ördeklerini de koydum. Ve çiçekler. Çiçekler çok önemli. Şimdi onların banyosunu çiçeklerle süsleyeceğim. Bakın şöyle makasla kesiyorum. Çok da kesmek... Aa, şu güzel değil, şunu alayım. Şu şöyle büyük çiçeklerden kesmek istiyorum. Hmm. Bakın şöyle biraz daha pembe çiçek koymak istiyorum. Bunlar turuncu çiçekler çok güzel duruyor değil mi? Biraz da kırmızılı pembeli bir çiçek koymak istiyorum. İşte evet, onları da koydum. <gasps> Çok güzel oldu küvetleri. Harika oldu. Evet, şu makası alayım da onlar için tehlikeli olmasın. Ve sonrasında bıcı bıcı yaptıktan sonra banyo havluları da burada. Kızlar, aha, sabunlarını da bakın şöyle hazırlayayım. Hop, biraz daha sıktım. İşte evet, hazırladım. Onlar birazdan bu sabunu köpürtürler ve küvet köpükle dolar. Hadi kızlar, kardeşleriniz uyandı mı? Gelin bakalım miniklerim. Geyikçiğim, önce sen gel. Gel bakalım geyikçiğim. Heh, şu biberonunu çıkaralım, emziğini çıkaralım. Tatlı geyik, birinci bebeğimiz hazır. İkinci bebeğimiz de Tavşan, tavşan. Hadi gel bakalım sen de tavşan buraya. Evet, ah tavşancık da geldi. Ah, senin önlüğün de varmış. Evet, çıkaralım emziğini. Önlüğünü de çıkaralım. Bunlar ıslanmasınlar. Banyodan sonra uykunuza devam ederken takarsınız. Şimdi üçüncüye de gelelim. Heh, üçüncü kardeşiniz nerede? Anne, ben sana bakıyordum, görmedim. Nereye gitmiş? Ay vallahi ben de görmedim anne. Şurada biberonları düzenliyordum. Kızlar, üçüncü kardeşiniz nerede? İnanmıyorum. Bir, iki. İkisi burada. Peki üçüncü nerede? Ay anne, hemen kardeşimi aramalıyız. Ah kızlar, nereye saklandı kim bilir. Duydu tabii bıcı bıcı yapacağını, banyo zamanı olduğunu. Sudan çok korkuyor kardeşiniz. Nereye saklandı acaba? Bakayım. Beşiğin arkasına bakayım. Aa yok. Nerede? Oo, şu saksının çiçeklerin arasında mı? Hayır, orada da yok. Of, nerede? Durun kızlar, ben arayayım. Ay nerede benim yavrum? Nerede benim? Ah, sen seni. Neredeydin sen? Arkasını dönmüş bir de saklanmış. Ah bir minim. Neden kaçtın bakalım? Bıcı bıcı yok. Bıcı bıcı yok. Bıcı bıcı yok. Ah, sevmiyor musun sen? Bak çok güzel. Çok güzel hazırladım senin için küveti. Merak etme, çok güzel olacak. Çok seveceksin banyoyu. Hadi gel emziğini çıkar bakalım. Hop. İşte evet, üçünüz de hazırsınız. Anne, biz de bakmak istiyoruz. Hadi gelin bakalım kızlarım siz de. Evet. Şimdi ben de şöyle geleyim. Benim de saçlarım ıslanmasın. Bakalım köpürdü mü bu? Köpürsün. Hmm. Şimdi siz atlayınca daha çok köpürür. Hadi bakalım ilk senden başlayalım mı? Yoksa kaçarsın. Tamam. Hadi atla bakalım. Hop cumbolop. Atladım. Tavşancık hadi bakalım sen de gel. Hop. Ay düştüm. Şimdi geyikçik de geliyor. İşte hop. Bıcı bıcı yapıyor benim kızlarım, bebeklerim. Tertemiz oluyorlar. Böyle yüzünü gözünü temizleyelim. Kulaklarını temizleyelim. Tavşanımın kulakları çok büyük kirlenmiştir. Güzel duysun. Aa, ördekle de oynayın kızlar bakın. Sizin için çiçek ve ördek hazırladım. Ay tavşancığım öyle yapma. Heh, ağzına su kaçmasın bir tanem. Heh, tavşanımı çok güzel yıkadım. Şimdi şuraya havlu getirmiştim. Havluyu şöyle açayım. Havlunun üstüne koyayım kızlarıma.
Tavşancığım, sen gel bakalım. Bir numaralı yavrumuz, bebeğimiz yıkandı bile. Şimdi ay hadi gel bakalım geyikçiğim. Oh canım geyikçiğim benim. Çok da güzel bıcı bıcı yapıyorsun bir tanem. İşte geyikçiğimiz de yıkandı. Ah sen en çok sen korkuyordun, sen kaçıyordun ama en çok sen durdun suda. İlk sen girdin, en son sen çıkıyorsun. Gel bakalım. Oh sen de tertemiz oldun. Hop şöyle sarayım kızlarıma. Oh oh hiç ıslak don kalmasınlar. Evet çok güzel oldular. Bakayım tertemiz oldular. Anne kardeşlerimin biberonunu hazırlamıştık. Tavşanlı hadi onları beşiğine yatıralım sessizce. Evet. Sonra biberonlarını da verelim. Mışıl mışıl uykularına devam etsinler. Gel bakalım. Bu biberon senin, tamam mı? Ay ağzını mı bulamadım senin? Ay biberon dur, dur, dur bunu da yıkayayım da öyle vereyim. Evet. Şöyle geyiğin biberonu, tavşanın biberonu ve sonuncu bebeğimin biberonu. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.